Bazen durup düşünüyorum da yıllar içerisinde ne oyunlar oynamışız diyorum kendi kendime. Oyun dünyası her geçen gün gelişiyor ve bu gelişmeyle beraber çıkan oyun sayısı daha fazla artıyor. Biz oyuncular da bu gelişmeyi daha çok merak ediyoruz. Malum oyun dediğimiz şey bir eğlence aracı ve bu eğlenceyi de devamlı olarak sürdürmek için daha fazla oyun oynamak önemli bence. Ama video oyun sektörü eskisi kadar etkileyici ve yenilikçi eserler çıkaramıyor ortaya. Hatta eski oyunların ekmeğini yemek adına remake adı altında eski oyunları yeniden yapıp oyunculara sunuyorlar. Ama bütün bunlardan ayrılan ve yaptığı her oyunla sektöre damga vuran bir oyun firması var. Özellikle açık dünya türünde eline su dökebilecek bir firma kesinlikle yok. Kimden bahsediyorum? Tabii ki de oyun dünyasının parlayan yıldızı olan Rockstar Games'ten bahsediyorum. Oyun dünyasında her zaman standart belirleyen kişiler ve yapımlar vardır. Genellikle sektörün kalitesini belirleyen işler çıkarır bu adamlar. Yukarıda da dediğim gibi eskiden neredeyse her oyun firması yenilikçi işler yapardı. Ama artık pek kalmadı. Tabii ki de hala oyun dünyasının en gözde işleri diyebileceğimiz yapımlar çıkıyor. Açık dünya türünün de iyice yaygınlaşması ile birlikte Rockstar Games'in popülaritesi iyice artmış durumda. 2013 yılında GTA 5'in çıkması ile birlikte adamlar paraya para demiyor gerçekten. Çıkalı 10 yıl olmuş olmasına rağmen hala ilk günkü gibi oynanıyor GTA 5. 2018 yılında oyun dünyasının yıldızı başarısını bir kere daha Red Dead Redemption 2 ile gösterdi. Bu oyun gerek detayları gerekse harika hikayesiyle gelmiş geçmiş en iyi oyunlardan birisi oldu. Çoğu oyun firmasının düşündüğünün aksine video oyunlarında hala hikayenin önemli olduğunu tekrar gösterdiler bize. Ve bu kaliteyi Rockstar Games umarım GTA 6'da da korur. Evet, Rockstar Games'ten yeterince bahsettiğimize göre gelelim GTA serisi ile alakalı anılarıma. Çok küçük yaşta evime ilk bilgisayar alındığında ben video oyunları ile tanıştım.
Ve ilk oynadığım oyun bir zamanlar dönemine damga vuran GTA Vice City'ydi. Yıl 2009. Bir sonbahar ayında evime ilk bilgisayarım alınmış. Ve tahmin edeceğiniz üzere ben çok heyecanlıyım. Çok iyi hatırlıyorum, bilgisayarımın toplam fiyatı 150 TL idi. Şu an bu ekonomide klavye bile alamıyoruz. Neyse. Ben ilk bilgisayarımı aldım ve evime getirdim. Bu arada bilgisayarı internet kafeden aldığım için içinde bir sürü oyun bulunuyordu. O dönemin en güzel oyunları vardı. Hem de ne oyunlar. Örnek verirsem noir atmosferiyle oyuncuyu etkileyen Max Payne 2. Hayır, ilk oyun yoktu ilginç bir şekilde. Geçen incelemesini de yaptığım FPS oyunlarına çağ atlatan Half-Life ve daha fazlası aldığım bilgisayarın içinde mevcuttu. Ama bunların içinde Vice City'nin yeri bende çok farklıdır. Hem hayatımda oynadığım ilk oyundur hem de her şeyiyle hayran olduğum bir şaheserdir. GTA Vice City'yi yıllarca oynadım. Ardından San Andreas ile tanıştım. Onu da oldukça uzun süre oynadım. Ama bu kısımda şunu belirteyim. Ben bu oyunları o yıllarda bitirmedim. İlk oynayışımdan yıllar sonra hem GTA 3, Vice City ve San Andreas'ı farklı platformlarda bitirdim. Hatta kanalımda yaptığım ilk inceleme GTA 3'e aittir. Gönül isterdi ki kanalımdaki abone sayım binlere yükselmiş olsun da ben de bununla övüneyim. Ama şimdilik böyle bir şey yok. Tabii ki bunu sağlamak için videoyu beğenip abone olmanız yeterli. Ama izlenme sayılarım oldukça yükseldi. Neyse, sonuç olarak GTA oyunları benim oyunculuk hayatımı şekillendiren oyunlar oldular. Hala da öyle. Özellikle GTA Vice City ve San Andreas'a tek kelime ile bayılıyorum. Kaç yaşına gelirsem geleyim hep oynayacağım bu iki efsane oyunu. Bundan birkaç ay önce Vice City'yi ikinci kez bitirdim ve uzun yıllardır oynamak istediğim GTA 4'e başlama kararını kendime verdim. Biraz da GTA 4'ün çıkış hikayesinden bahsedersek, GTA 4 2008 yılında çıkmış bir oyun ve çıktığı dönem oldukça iyi eleştiriler alsa da oyunculardan tepki aldığı tarafları da olan bir oyun. Benim ise yıllar boyunca oynamak için can attığım bir oyundu. Peki ben niye bu kadar uzun süre boyunca GTA 4'ü oynayamadım? Yani bunun sebebi optimizasyon sorunu kesinlikle. Yıllar boyunca bilgisayarım hiçbir zaman kaldırmadı GTA 4'ü. Şimdi biraz da bu optimizasyon sorunundan bahsedip hikayeden başlayalım.
Bilen bilir, GTA 4'ün PC portu oldukça sorunludur. Özellikle optimizasyon konusunda sektörün en sorunlu işlerinden birisidir GTA 4. Ben de bu sorunları bilerek oynamaya çalıştım bu oyunu. Optimizasyon konusuna incelemenin ilerleyen dakikalarında daha detaylı değineceğiz. Hikaye konusuna girmeden önce şunu belirteyim diye bir kafa karışıklığı yaşanmasın. Oyunu beğendim arkadaşlar. 40 saatte bitirdim GTA 4'ü ve oldukça büyük bir kısmından da zevk alarak oynadım. Kesinlikle üzerine emek harcanmış bir yapım olduğunu gösteriyor. Ama ciddi sorunları olduğunu da belirteyim. Ve bu sorunları göz önünde bulundurarak bu incelemeyi yapıyorum. Şimdi eğer hazırsak GTA 4'ün aşırı ciddi ve karanlık hikayesine giriş yapalım. GTA 4'ün hikayesi ana karakterimiz Niko Bellic'in Amerikan rüyasını yaşamak için Liberty City'ye gelmesiyle başlar. Niko bir Bosna Savaşı gazisidir ve asıl amacı askeri birliğine ihanet eden kişiden intikam almaktır. Bunun hesabını sormak için Liberty City'ye kaçak yolla giriş yapmıştır. Kuzeni olan Roman'ın bir telefonu ile bu garip şehre adımını atan Niko olacaklardan habersiz kuzeni ile buluşur. Tek hayali zengin ve rahat bir yaşam olan Niko, kuzeninin bu vaatleriyle bu şehre gelmiştir. Ama durumun o kadar parlak olmadığını anlaması üzerine, yani onu anlıyor, pek de şey olmuyor yani. <laughs> Şaşırıyor aslında. Yani durumun o kadar parlak olmadığını anlaması pek de uzun sürmez Niko'nun. Önce Roman pislik içinde bir ev verir Niko'ya. Sonra ise kumar borçlarının olduğunu söyler. Psikolojisi oldukça kötü durumda olan Niko'nun umutları iyice tükenmiştir. Bu hikaye boyunca hem kuzeni olan Roman'ın peşindeki adamlarla uğraşacak hem de kendisini daha büyük belalara atıp bir suç makinesine dönüşecektir. Bambaşka bir kültürün içinde bir yabancı olarak hayatta kalma mücadelesi verecektir Niko Bellic. Ve bu farklı dünyanın bir parçası olmak için var gücüyle çabalayacaktır. Hikayenin kısa özeti bu şekilde. Tabii ki daha bir sürü karakter ve olaylar var. Hatta fazla karakter var oyunda. Ondan birazdan bahsederiz. Öncelikle oyunun tonundan biraz bahsetmek istiyorum. Oldukça karanlık ve dramatik bir hikayesi var GTA 4'ün. Bu hikaye kesinlikle diğer GTA oyunları gibi değil. Suç ve mafya ikilemini oldukça iyi yansıttığını düşünüyorum. Diğer GTA'larda fazla abartılı ve gerçekçilikten uzak bir hikaye görüyorduk. Ama GTA 4 öyle değil.
Yaptığımız seçimlere göre sonu şekillenen bir hikayeden bahsediyorum. Spoiler vermek istemiyorum ama oynadığım tüm GTA'lar arasında en yoğun hikaye kesinlikle bu oyundadır. Gönül isterdi ki hep böyle olumlu konuşayım hikaye hakkında ama durum pek öyle değil. Hikayenin tonu hoşuma gitti ama yan karakterler ve o hikayenin işlenişi çok iyi değil. Yukarıda da dediğim gibi oyunda bir sürü yan karakter var. Bazılarının adlarını dahi hatırlamıyorum. Hayır, bunak olan ben değilim. Oyun bu karakterleri yeterince işlemiyor. Bu sorun sadece GTA 4'ün sorunu değil bence. Oynadığım tüm GTA oyunlarında bu problem var. Oyun boyunca tonla yan karakter oluyor bu oyunlarda. Ve hiçbiri detaylı şekilde işlenmiyor. Genelde birkaç dakika boyunca görünüp kaybolan tipler oluyor bu karakterler. GTA 5'te durum ne bilmiyorum oynamadığım için. Ama GTA 4'te bu durum fazlasıyla gözüme battı. Ama hikayenin genelinde bir çaba ve uğraşı görüyorum. Rockstar Games GTA serisinin sadece açık dünyada boş boş gezmeden ibaret olmadığını, sürükleyici bir hikaye de yapabildiğini her oyunda gösteriyor bize.
Ara sahnelerden falan bunu daha net anlıyoruz.
Özellikle bu oyunda ana karakterimiz Niko Bellic için Rockstar ayrı bir çaba göstermiş. Niko ne CJ gibi karşısındaki kişilere karşı tepkisiz bir karakter ne de Claude gibi kişiliksiz bir adamdan ibaret değil. Hem kendince doğruları olan hem de geçmişini bırakıp yepyeni denizlere yelken açmak isteyen bir kişi Niko. Ve bu harika bir şey. Hikayenin kopukluğunu büyük oranda gideriyor Niko'nun ilgi çekici bir karakter olması. Hazır konu üzerindeyken oyundaki farklı sonlardan ve seçimlerimize göre şekillenen sahnelerden de bahsedelim. 40 yıl düşünsem bir GTA oyununda farklı sonlar olacağını hiç düşünmezdim. Benim bildiğim kadarıyla oyunda iki farklı son bulunuyor. Spoiler vermek istemiyorum. O yüzden bu değişikliğin oyuna ne gibi katkı sağladığından bahsetmek istiyorum. Niko Bellic oyun boyunca para kazanmak için kiralık katil olarak mafyaya çalışıyor. Ve tabii ki de bir sürü insan öldürüyor. Bazı kısımlarda öldürüp öldürmeme kararını biz veriyoruz. Özellikle oyunun sonlarına doğru ciddi bir karar vermemiz gerekiyor. Bu da beni düşünmeye sevk etti. Asıl önemli sorum şu. Bu sonları görmenin oyuna ne gibi bir katkısı var? Oyunun sonlarına doğru bir görevde bu seçim olayı işimize yarıyor. Ama oyunun geneline yayılmış bir özellik değil kesinlikle. Ama yine de büyük bir artı bu özellik. GTA 4'ün hikayesini diğer GTA oyunlarından ayıran önemli bir özellik. Hikaye konusunu kapatmadan önce Son bir konudan da bahsetmek istiyorum. Bahsedeceğim konu oyunun son görevi ve finali. Bir oyunu oynarken dikkat ettiğim en önemli şey o oyunun hikayesidir arkadaşlar. Hikaye o oyuna bağlanmamı sağlayan yegane şeydir bence. Günümüz oyun sektöründe pek çok farklı oyun türü bulunuyor. Ve bununla beraber oyuncu kitlesi ikiye ayrılmış durumda. Bazı kesimler oyunları sadece bir eğlence aracı olarak görüyor, bazı oyuncular ise oyunları bir deneyim aracı olarak görüyor ve ona göre seçimini yapıyor. Peki ben ne taraftayım? Yani tahmin etmesi pek zor değil. Şu kadar zahmetli ve uzun videoyu yaptığımdan bile anlayabilirsiniz. Yukarıda da dediğim gibi ben oyunlarda her zaman hikayeyi önemseyen bir kişiyim. Özellikle oynadığım oyunun finali benim için çok önemlidir. Ama GTA 4'ün finalinden pek memnun kalmadım. Her şey çok aceleye getirilmiş gibi hissettiriyor. Sanki duygusal bir final yapmak için ekstra bir çaba harcamış Rockstar ve bunu pek başaramamış. Mesela GTA San Andreas'ın son görevine baktığımda çok daha detaylı ve heyecanlı bir final görüyorum. Ama GTA 4'teki final görevi sanki normal bir görevmiş gibi hissettiriyor. Kısa bir şekilde toparlayalım hikayeyi. GTA 4 hikaye konusunda kesinlikle özen gösterilmiş bir yapım olduğunu gösteriyor. Ara sahnelerden tutun da seslendirmeye kadar oldukça iyi bir işçilik çıkmış ortaya. Ama öte yandan bu hikayeyi yeteri kadar derin işleyememesi de işin acayip bir kısmı. Bazı kısımlarda bu oyun ne anlatmak istiyor dedim kendi kendime. Ama hikayenin kendince bir cazibesi olduğunu da inkar edemem. Ana karakter konusunda da büyük bir gelişim kat etmiş oyun. Farklı sonların olması hem GTA oyunları için büyük bir artı hem de tekrar oynanabilirliği bayağı artırıyor. Hikayenin ciddi tonu da benim bayağı hoşuma gitti. Yeri gelmişken şunu da söylemek istiyorum. Önceki GTA'lardaki o renkli havadan bayağı sıkılmışım. Ton değişikliği oldukça iyi geldi bana. Oyunun sonu beklentimi pek karşılamadı. Ve son olarak yan karakterler, Roman karakteri hariç çok zayıf. O biraz daha iyi bir karakterdi. Hikaye olarak artılar ve eksiler birbirine oldukça eşit aslında. Yani kısaca hikayeyi beğendim. Artıları ve eksileriyle hoşuma gitti GTA 4'ün hikayesi. Oynanış tarafına baktığımızda çok daha olumlu şeyler söyleyebilirim GTA 4 hakkında. O halde ilk olarak oyunumuzun biz oyunculara getirdiği yenilikler ile başlayalım. 2001 yılında çıkan GTA 3 oyun dünyası için en büyük devrimlerden birisini yapmıştı.
3 boyutlu bir açık dünyada istediğimiz gibi gezebileceğimiz bir oyundu GTA 3. Aslında öncesinde bunu yapan Driver serisi vardı. Ama o daha kısıtlıydı. GTA 3 ise dönemine göre harika gözüken grafikler ile bunu yapıyordu. Ama yıllar geçtikçe bu sistem oldukça eskidi. Zaten PlayStation 2 döneminde çıkan GTA oyunları oldukça eski bir oyun motoru kullanıyordu. PlayStation 3 ve Xbox 360'ın çıkışı ile beraber oyun dünyasına yepyeni kapılar açılmaya başladı. Rockstar da bu gelişmeden geri kalamazdı tabii ki. O yüzden yepyeni bir oyun motoru ile GTA serisi ve diğer çıkacak oyunlarında da bu oyun motorunu kullanmaya devam edecekti. İşte GTA 4 de buna benzer bir şey yapmaya çalıştı. Yepyeni bir oyun motoru ve harika ötesi bir fizik motoru ile çok daha akıcı bir oyun deneyimi sundu bize. Grafik kısmına incelemenin sonunda değiniriz. Ama ben şu anda oyunun araç sürüşü ve görev dizaynından bahsetmek istiyorum. Oynadığım tüm açık dünya oyunları arasında en garip araç sürüşü kesinlikle GTA 4'tedir. O kadar değişik ki bu araç sürüşü, ne iyi ne kötü diyebilirim buna. Ama bir eğlencesi olduğunu da inkar edemem. Bahsedeceğim bir kısım var ama bu da görev dizaynına giriyor. Hazır araç sürüşünden bahsediyoruz. Ne kadar kullandığımıza da değinelim. Oyun boyunca oldukça fazla araba sürüyoruz. Doğal olarak bunda bir eğlence sağlamak zorundasın Rockstar. Peki oyun bu eğlenceyi sağlıyor mu? Yani kısmen sağladığını söyleyebilirim. Bir kere arabaların bir ağırlığı var oyunda. Kesinlikle oyuncak gibi hissettirmiyor. Eleştirebileceğim konu var tabii ki de. O da bazı arabaların yolda giderken fazla kayması. Bu olay özellikle takip görevlerinde beni çıldırttı. Arabanın bir kere kayması bütün görevin çöp olmasına sebep olabiliyor. Bu da boşuna zaman kaybı oluyor. Neyse ki yarış görevi sadece bir tane vardı oyunda. O da bayağı sinir etmişti beni bu yüzden. GTA 4'ün görevlerine gelirsek bence hiç fena değil oyundaki görevler. 90'dan fazla görev var ve hepsi de oldukça eğlenceli görevler. Mantık olarak yaptığımız şey basit bu görevlerde. Ya birini kovalıyoruz araçla ya da bir mekanı basıp içerideki bütün adamları öldürüyoruz. Daha farklı ve ilginç görevler de var oyunda. Örneğin Hitman misali doktor kılığına girip hastanedeki bir adamı öldürüyoruz. Veya seyir halindeki bir kamyonun üstüne koşarak atlayıp içerideki adamı dövüp kamyonu ele geçiriyoruz. Daha böyle pek çok görev var oyunda. Ama ben aklımda kalanlardan bahsettim bu kısımda. Görevler iyi dedim ama bu görevler bir GTA San Andreas çeşitliliğine sahip değil bence. San Andreas'ın görevlerinin ucu bucağı yoktu gerçekten. İnanılmaz bir çeşitliliğe sahipti. Ama GTA 4 de kendi içinde oldukça başarılı bu konuda. Ve diğer GTA'ların aksine sinir bozucu görevler pek yok bu oyunda. Ama aşırı siniri bozucu olan bir şey var GTA 4'te.
Hatta o kadar sinir bozucu ki bütün bu söylediğim olumlu şeyleri çöpe atabilecek kadar büyük bir eksi. Şimdi bizim çok zeki ve dahiyane firmamız olan Rockstar Games koskoca açık dünya oyunu olan GTA 4'e sırf gıcığına olsun diye checkpoint koymamış arkadaşlar. Bu saçmalık sadece GTA 4'te değil, önceki oyunlarda da olan bir problem. Benim anlamadığım şu. Koskoca 4 tane GTA oyunu oynadım. Hala bu konuda hiçbir gelişme yok. Hala aynı zırvalık devam ediyor. Bildiğim kadarıyla checkpoint ta GTA 5'te geliyormuş. Saçmalık, başka bir şey değil. Görevlerin kendisi hiç zor değil. Hepsi mantık olarak çok basit aslında. Ama görevde başarısız olunca ta en baştan alıyor. Bu da acayip canımı sıkıyor. Bir de arabayla o yolu en baştan gidiyoruz. O zaten ayrı bir felaket. Neyse ki bu oyunda taksiye binip gideceğimiz yere daha çabuk gidebiliyoruz. Ama yine de bu oyunda checkpoint olmaması benim için en büyük eksi. Checkpoint konusuna son bir şey daha ekleyip oyunun gameplay kısmına geçmek istiyorum. Dediğim gibi bütün oyun boyunca görevlerde checkpoint almıyor. Ama oyunun son görevine gelince alıyor GTA 4. Yani checkpoint'i oyunun sonuna gelince alıyor. Bu saçmalığın aynısı San Andreas'ta da vardı ve burada da var. Aynısını yapmış Rockstar. Gerçekten tebrik ediyorum. Bu konuda büyük bir ilerleme kat etmiş. Yani gerçekten büyük bir saçmalık. Bu kadar büyük bir oyunda checkpoint olmaması. Şimdi gelelim GTA 4'ün gameplay'ine. Konu video oyunları olduğunda benim en sevdiğim tür kesinlikle sırt kamerasından görünen aksiyon oyunlarıdır. Bu türde bir sürü sevdiğim oyun var. GTA 4 ise ana odağı bu olmamasına rağmen gameplay konusunda beni memnun etti. Önceki oyunlardan farklı olarak bu oyunda siper sistemi olması zaten işi fazlasıyla eğlenceli hale getiriyor. Vuruş hissi de çok iyi olmamakla birlikte en azından GTA San Andreas'ın üstüne koymayı başarmışlar. Rockstar Games'in bu oyundan 4 yıl sonra çıkaracağı Max Payne 3 bu konuda çok daha iyi bence. Zaten ana odağı bu. Yani Max Payne 3'ün ana odağı siper odaklı aksiyon. Ama GTA 4'te hiç fena değil bu konuda. Bir diğer konumuz olan açık dünya ve içerisindeki etkinliklerden de bahsedersek bu kısımda Rockstar kendi çıtasını geçememiş kesinlikle. Yani bu ne demek oluyor? 2004 yılında çıkan GTA San Andreas açık dünya ve çeşitlilik anlamında hem o döneme kadar çıkmış en iyi oyundu hem de yıllar boyunca rakipsiz bir yapımdı. İşte bu yüzden GTA 4'ün açık dünyası ne kadar güzel gözükse de San Andreas'a göre oldukça kısıtlı ve küçük. Harita ne kadar küçük olsa da detay konusunda San Andreas'tan daha iyi kesinlikle. Rockstar GTA 4'te yaşayan bir açık dünya yapmak için biraz uğraşmış. Sokaktaki NPC'ler boş boş gezmiyor. Canlı olduklarını bir nevi hissettiriyorlar.
Liberty City'de yapılacak birkaç tane etkinlik de var. Arkadaşlarımızı arayıp içmeye veya da bowling ya da bilardo oynamaya gidebiliyoruz. Yani açık dünya etkinlikleri de bu kadar. Bahsetmediğim ne kaldı diye bakıyorum da pek fazla bir şey kalmamış. Yavaştan teknik taraflara da geçip incelemeyi bitirelim. GTA 4 grafik ve fizik motor anlamında kesinlikle döneminin ötesinde, çok ötesinde bir oyundu. Karakterlerin animasyonları falan o kadar iyi ki hayran kaldım gerçekten. Yani şunu açıkça söyleyeyim, GTA 4'ün fizikleri benim şu ana kadar oynadığım oyunlar arasında en iyi fiziklerden birisi kesinlikle. Mesela arabayı sert bir cisme çarptığımızda gerçek hayattakine çok yakın bir tepki alıyoruz. Gerçekten oyunun fizik motoruna bayıldım. Ama keşke bu harika fizik motorunu görevlerde de kullanabilseydik. Hazır görsellikten bahsediyoruz. Oyunun renk paletine de değinmeden geçmeyelim. Vallahi bu kısımda ne diyeceğimi pek bilmiyorum. Aşırı gri bir havası var GTA 4'ün. Yani fazla karanlık. Ama oyunun bu gri tonunu da belli bir yere kadar beğendiğimi de söyleyebilirim. Ama GTA'nın ruhuna pek gitmemiş bu renk paleti. Ama şehri daha güzel ve etkileyici gösterdiğini de inkar edemem. Son olarak optimizasyona da bakarsak işte bu kısımda ipler kopuyor benim için. GTA 4'ün optimizasyonu berbat ötesi arkadaşlar. Yani oyun bu konuda dökülüyor gerçekten. Oyunun ilk saatlerinde o kadar çok kasıyordu ki edemedim, ayarları düşürdüm. Ama bu sefer de oyun çok kötü görünüyordu. Çözünürlüğü en düşüğe alınca normal 30 FPS oynadım oyunu. Ama grafik ayarlarım orta seviyedeydi. Yani kaç sene olmuş şu oyun çıkalı, hala optimizasyonu yerlerde sürünüyor. Rockstar Games her ne kadar çok başarılı bir oyun firması olsa da eski oyunlarını korumak açısından çok başarısız ve zayıf. Neyse ki benim oynadığım GTA 4 biraz daha düzeltilmiş ve güncellenmiş versiyonuydu. Birkaç tane bug bile vardı oyunda. Hatta görüntüsünü almıştım, ekrana koyarım. Yani bozuk bir oyundan ne bekliyorsanız GTA 4'te hepsi ve fazlası var. Evet, incelememizi böylece bitirdik. Şimdi oyunumuzun artıları ve eksileri kısmına geçelim. GTA 4'ün artıları: Harika ötesi bir fizik motoru ve hiç fena olmayan grafikler. Görevler oldukça iyi çeşitlilik sağlıyor. Neredeyse oyun boyunca hiç sıkılmadım. Niko Bellic karakteri oldukça iyi yazılmış ve etkileyici bir karakterdi. Yeni gelen siper sistemi oyundaki gameplay'i eğlenceli hale getiriyor. Vuruş hissi de ortalama seviyede. Araç sürüşünün belli bir ağırlığı var ve bu fizik motoru ile daha etkileyici hale geliyor. Seslendirme kadrosu çok sağlam. Özellikle Niko Bellic'i seslendiren abimiz çok iyi iş çıkarmış.
Oyunda farklı sonlar ve seçim hakkımızın olması bu hikayeye özen gösterildiğini gösteriyor ve tekrar oynanabilirliği bayağı artırıyor. Ara sahneler fena değildi. En azından önceki oyunlardakinin aksine üzerine biraz uğraşılmış sahneler var oyunda. GTA 4'ün eksilerine bakarsak checkpoint olmaması tam bir saçmalık ve maksimum 5 dakika sürecek göreve saatlerce uğraşmama sebep oluyor. Bazı kısımlarda bu saçmalık yüzünden oyunu bırakma noktasına geldim. Yan karakterlerin çoğu işlevsiz ve unutulmaya yüz tutmuş. Hikaye boyunca adlarını bile hatırlamadığım karakterler vardı oyunda. Hikayenin alt metni iyi olsa da o hikayeyi yeterince işleyememesi beni hayal kırıklığına uğrattı ve aşırı kopuk şekilde ilerliyor hikaye. Oyunun sonu aceleye getirilmiş. Sanki duygusal bir son yazmak için çabalamışlar. Ama bu olay oyuncuya geçmiyor. Duygusal bir şey hissedemiyorum GTA 4'ün sonu ile alakalı. Açık dünya keşke daha dolu olsaydı. İçerik olarak fena şeyler olmasa da genel olarak hem daha küçük hem de bitirdikten sonra gezmeyi gerektirecek bir şey yok GTA 4'ün açık dünyasında. Optimizasyon resmen dökülüyor. Oyun boyunca sabit FPS almak için çok uğraştım. Bunca sene geçmesine rağmen hala düzeltilememesi çok saçma. Bug'lar ve çökmeler de çok sık olmasa da olan bir şeydi. Oyunun fazla gri ve karanlık olması bu oyunun temasına güzel gitse de GTA'nın genel ruhuna pek yakışmamış. Ve son olarak GTA 4 serinin bir önceki oyunu olan GTA San Andreas'tan hem içerik hem de büyüklük olarak biraz geride kalmış. Kapanış ve GTA 4'ün puanı. Geldik benim için en zevkli kısma. Yani incelememizi bitirip son puanı verdiğim kısma. GTA 4 benim için ortalamanın oldukça üstünde bir oyundu. Kesinlikle bayılmamakla birlikte keyif alarak da oynadığımı inkar edemem. Genel olarak artıları ve eksileriyle oldukça adil ve fazla yıkıcı olmayan bir video yaptığımı düşünüyorum. Ama beni sinirlendirdiği kısımlar da olmadı değil. Ama GTA serisi için oldukça devrimsel bir oyundur kesinlikle. Ha benim en sevdiğim GTA hala Vice City. Ama bu oyunu da oldukça sevdim ve eğlenerek oynadım. 40 saatlik GTA 4 maceramın özeti de işte bu inceleme oldu. Umarım beğenirsiniz. GTA 4'ün puanı ise işte burada. Yani çok daha yüksek puan olabilirdi ama yani sorunları olan bir oyunda olduğunu da inkar edemem. Neyse. Umarım beğenirsiniz bu videoyu. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve kanala da beğeni atmayı, videolarıma beğeni atmayı da unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.